Anonim Halk Edebiyatı'nın mensur ürünlerinden meddah hikayeleriyle devam ediyoruz bu dersimizde. E, meddah biliyorsunuz öven, övücü anlamlarına gelen, Arap kültüründeki peygamberi ve peygamber soyundan gelenleri öven, peygamber kıssalarını, evliyaların hayat hikayelerini anlatan sanatkarlar için kullanılırdı. Türk sözlü geleneğinde meddah kelimesi yayılmadan önce Kıssahan ve Şehname Han isimlerinin kullanıldığı görülmektedir. Genellikle Kıssahan karşımıza çıkar. Meddah hikayeleri şu bölümlerden oluşur. Bölümlere ve bu bölümlerde okunanlara lütfen dikkat edelim. Sınavda çıkabilir. Başlangıç bölümünde meddah hak dostum hak diye söze başlayarak bir divan yani ya da divani okur ya da bir tekerlemeyle olaya girer. Açıklama bölümü halk hikayelerindeki döşeme bölümüne benzer. Burada kafiyeli ya da kafiyesiz hikayenin geçtiği dönem, kişiler ve bu kişilerin toplumsal ve ekonomik durumları sergilenir. Bazen de burada padişahın övüldüğü görülmektedir. Senaryo bölümüne geldiğimizde gevşek dokulu, bazen içinde maniler, atasözleri, deyimler ve türkülerin bulunduğu olaylar dizisinin yer aldığı bölümdür. Halk hikayelerinde olduğu gibi çeşitli etnik grupların temsilcileri ya da tipler kendi yörelerinin bir türküsüyle konuşturulur, konuşturulurlar. Bazen de içeri giren yeni tipler tanıtmak için meddah, Karagöz'le orta oyununda olduğu gibi türkü söylettikten sonra söyleşiye başlar, şive taklitlerine ve komediye yönelir. Hikayenin asıl gelişim çizgisi üstünde bağımsız küçük hikayelerle ya da fıkralarla çıkma yapılır. Son bölümü ise bitiş bölümüdür. Bu bölümde çoğu kez kıssadan hisse yani bir ders çıkarma amacının ön planda olduğu görülür. Gelelim fıkra tipine. Masallarla birlikte kimi araştırmacılar tarafından birlikte ele alınır ve masal sınıflandırmaları içerisinde bir masal çeşidi olarak gösterilir. Fakat kendine has bir yapısı ve kompozisyonu olan fıkralar e, masallardan daha ayrı bir tür olarak karşımıza çıkar. Ee, özellikle İslamiyet öncesinde kül, külüt ve kük olarak karşımıza çıkar e, fıkralar. Fıkra türünün ilk örneklerinin e, Kıpçak sahasında kaleme alınan Codex Cumanicus'ta olduğunu biliyoruz. Fıkralarda ayrıntıya, uzun tasvirlere ve anlatım sanatına yer verilmez. Kuruluş bakımından bir tez ve antitezden oluşur ve bu ikisi arasındaki çatışmadan doğar. Her fıkra mutlak bir şekilde bir ders vermeyi amaçlar. Fıkra tiplerini ulusça bilinen ve sevilen milli tipler, belli bir bölgede tanınan ve sevilen mahalli tipler olarak ikiye ayırmak gerekir. Saim Sakaoğlu fıkra tiplerini Türkçe konuşulan bütün ülkelerde bilinen tipler, sadece bir iki Türk ülkesinde bilinen tipler, sadece çok dar bölgelerde bilinen fıkra tipleri olarak üçe ayırmıştır. Gelelim atasözlerine. Türkçe'de manzum ya da mensur olarak varlık gösteren çeşitli edebi sanatlarla ortaya getirilmiş e, Nazım, nesir her iki şekilde olabilen tam bir fikir kompozisyonu içerisinde çeşitli edebi sanatların kudretinden faydalanarak süslü, kapalı olarak veya bazen açık, mecazsız hususuyla gerçekleşecek, gerçekleşerek gençlere aktarılan sözler olarak tanımlamıştır Şükrü Elçin. Durub emsal ya da emsal, misal olarak da karşımıza çıkar eserlerde. Sosyal olayların tarafsızca aktarıldığı, tabiat olaylarının nasıl olduğunun belirtildiği, denemelere ya da mantığa dayanarak doğrudan doğruya ahlaki bir ders vermeyi amaçlayan, töre ve gelenekleri bildiren, atasözlerinin kalıplaşmış olduğunu görüyoruz biz. Klişe hale gelmiş, değiştirilemeyen, değiştirildiğinde de anlatım bozukluğuna yol açan ifadelerdir. Kısa ve özlüdür, az kelimeyle çok söz anlatılır. Atasözlerinin çoğu bir cümleden oluşur. Daha uzun olanı azdır. Cümlelerde en çok geniş zaman kullanılır. Çünkü genele hitap ettiği ve tüm zamanları kapsadığı için emir kipinin kullanıldığı atasözleri de görülmektedir. Gelelim deyimlere. Deyimler de atasözleri gibi kalıplaşmış sözlerdir. Birçoğu mastar halinde karşımıza çıkar. Her zaman fiil kalıplarıyla kullanılır. Deyimlerdeki bazı kelimeler isim ve fiil çekimlerine girerler. Hiçbir fiil kipi taşımadıkları için cümle halinde bulunmayan deyimler vardır. Deyimlerin bazıları iyelik ekiyle kullanılırlar. Hemen her deyimin bir hikayesi bulunmakta ve yaşanmışlığı aktarmaktadır. Deyimler atasözlerinde olduğu gibi genel kural niteliğinde sözler değildir. Sadece belli bir durumu aktarır. Atasözlerinde ise belli bir kural, belli bir ders verme amacı dikkat çeker. Deyimlerin amacı bir kavramı özel kalıp içinde ya da çekici, hoş bir anlatımla ortaya koymaktır. Deyimlerdeki hayaller çok defa mantık dışı ya da abartılı olarak ortaya konmuştur. Gelelim dua beddua anlamına gelen alkış kargışa. Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneklerini Dede Korkut kitabında gördüğümüz alkış ve kargışlar Türk Edebiyatı'nda en çok kullanılan örneklerdir. Genellikle bir arada ele alınan alkış ve kargışlarda alkış iyi dileği, duayı dile getirirken kargış bedduayı kötü dilekleri ortaya koyar. Bu yüzden de kargışlara nazaran daha çok alkışlar dikkat çekmiştir. Dede Korkut kitabında alkışlar yön vermek sözüyle başlamaktadır. Yön vereyim hanım cümlesinden sonra genellikle şu ve benzeri sözler gelmektedir. Güllü kara taçlarım yıkılmasın, kölgelüçü kaba agacun kesilmesin, kamın akan köklü suyun kurumasın, kanatların uçlan kırılmasın, çapar iken ağboz atın büdülmesin, çalışanda kara polat öz kılıcın gedülmesin. Gördüğünüz gibi dua niteliğinde Dede Korkut kitabında karşımıza çıkmaktadır. Gelelim anonim halk edebiyatının bir diğer e, mensur türü olan tekerlemelere.
Ses ve sözcük benzerliğinden dolan, doğan ahenkle ortaya konan bir türdür. Anla, yarı anlamlı ya da yarı anlamsız cümlelerle teker, cümlelere tekerleme adı verilir. Belirli bir amacı ya da oluşturulmak için ortaya konan bir konusu ya da olayı yoktur. Birbirinden farklı düşünceler, olmayacak durumları bir araya getirip mantık dışı bir takım sonuçlara vararak dinleyende ya da okuyanda şaşırtıcı bir etki ortaya koymak amaçlanmıştır. Buradaki amaç dinleyeni ya da okuyanı eğlendirmek, keyiflendirmek ya da şaşırtmaktır. Bu özellikleriyle tekerlemenin ilgiyi sıcak tutup anlatılacak olan anlatıya veya yapılacak olan eyleme dinleyiciyi, katılımcıyı hazırlama özelliği de vardır. Bu yüzden tekerlemeler halk hikayelerinde, masallarda ya da meddah hikayelerinde geçiş formeli ya da geçiş olarak türü olarak karşımıza çıkmaktadır. Masal tekerlemeleri, oyun tekerlemeleri, tören tekerlemeleri, bağımsız tekerlemeler, aşıkların söylediği tekerlemeler, Karagöz Hacivat tekerlemeleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Tekerlemeler dediğimizde aklımıza şu üç özellik gelecek. Söz yinelemeleri, uyaklar, olağanüstülükler ve anlama dayalı olmama durumu. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım keremetine, gökten üç elma düştü, konarak göçerek, lale sümbül biçerek gibi ifadeler gördüğünüz gibi ses tekrarlarına dayanan özellikler olarak karşımıza çıkmaktadır. Gelelim bilmeceye, bir şeyin adını anmadan özelliklerini vererek e, o şeyin ne olduğunu bulmaya çalıştıran türlerdir. Bu söz kalıpları genellikle sonları uyaklı sözcüklerden oluşan dizeler halinde karşımıza çıkar. Bin bir minare, dibi kenare, yüz bin çiçek bir lale. Gördüğünüz gibi burada yine uyak ve kafiyelerle söylenmek istenenin sezdirildiği dikkat çeker. Gelelim halk edebiyatındaki göstermeye dayalı metinlere arkadaşlar. Bunlardan ilki köy seyirlik oyunlarıdır. Bunlar genellikle geleneksel Türk tiyatrosu olarak da karşımıza çıkmaktadır. Geleneksel Türk tiyatrosunun temel özelliği güldürmeye dayalı olması, özellikle belli tipler üzerinden ve e, bu tiplerin anlaşmazlıkları birbirini yanlış anlamalarına dayalı bir güldürü unsuru üzerine kurulmuştur. Belli bir senaryo bulunmamaktadır. O anda bulunan dekorla birlikte e, köye ait olan dekorla elde bulunan malzemeyle dekor oluşturulmaktadır. Genellikle doğaçlamaya dayalıdır. Bunların genel özellikleri bu şekilde karşımıza çıkar. Köy seyirlik oyunlarına bakalım arkadaşlar. Geleneksel Türk tiyatrosu denildiğinde hem köylü tiyatrosu geleneği hem de halk e, tiyatrosu geleneğinin iç içe olduğu dikkat çeker. Köylü tiyatrosu yani köy seyirlik oyunları kutlama törenlerinden beslenmektedir. Oyunların topluca oluşturulduğu ve seyircilerin de oyunlara katıldığı bir geleneksel tiyatro türüdür. Ee, özellikle ak-kara ögesinin en fazla kullanılan ögeler olduğu ve birbirine zıt karakterlerden doğan ya da birbirine zıt durumlardan doğan gülmece unsurlarından beslendiğini söylemeliyiz.
Değişik yörelerde, değişik biçimlerde ve işlevlerde oynanan seyirlik oyunları yedi başlık altında toplanır. Bakalım. Kut tören ve söylence kaynaklı oyunlar, gerçekçi oyunlar, ölüp dirilme ve kız kaçırma oyunları, yılbaşı ve yıl sonu oyunları, tarımsal oyunlar, çoban oyunları, hayvan taklitli oyunlar, dilsiz oyunları, kukla, şaka oyunları, tek ve çift dizekli oyunlar ve dizi oyunları. Seyirlik oyunlardaki en önemli özellik arkadaşlar taklit ve bu taklitten dayalı güldürme unsurudur. Çatışma ve kişileştirme bu taklitle birlikte sağlanır. E, baktığımızda sözlü oyunlarda doğaçlamanın da ön planda olduğunu görüyoruz. Dans, müzik, şiir ve soytarılık bu dönemde bu türde iç içe geçmiş olarak karşımıza çıkar. Burada amaç anlatmaktan öte göstermeye dayalı göstermeci tiyatro olarak öne çıkmasıdır. Bu yüzden de e, kılık olarak da güldürmeye hizmet eder e, kullanılanlar. Kuklaya baktığımızda e, on altıncı yüzyılda Türkler tarafından kullanıldığı ileri sürülmüştür. Karagöz'den eski olduğu varsayılmaktadır. Kukla oynatıcılığı ise on sekizinci yüzyılda başlayarak Batı kuklasının etkisinde kalmış ve giderek unutulmuş bir türdür. Türk kuklasındaki kişiler Karagöz veya orta oyunundakiler gibi belirgin özelliklere sahip değildir. Daha çok doğaçlama konuşmaların yapıldığı kukla oyunlarında olaylar genellikle birinci kişilerle, yani ibiş ve ihtiyar gibi ve ikinci kişiler arasında geçer. Baktığımızda e, Divan-ı Lügat-ı Türk'te Kaşgarlı Mahmut kız çocuklarının oynadıkları insan şeklindeki yapma bebeklere kuturcuk dendiğini yazmıştır. Buradan da biz kukla olduğunu anlıyoruz. El kuklasına kol korçak, ipli kuklaya da çadır hayal e, denildiğini bilmemiz gerekmekte. Gelelim meddaha arkadaşlar. Arapçada methetmek kökünden gelmektedir. Dağarcığı son derece zengin olan halk hikayelerini anlatan tek kişilik tiyatro olarak adlandırabileceğimiz bu meddahların bir sopası bir de mendili bulunmaktadır. Genellikle taklitlerini bu iki unsur üzerinden ilerletmektedir. İzleyiciyi meraklandırmaya, ilgiyi tek başına kendi üzerinde toplamaya dayanmaktadır. Bugünkü bu stand-up tek kişilik gösterilen Cem Yılmaz'ın yaptığının ilk ilkel şekli olarak karşımıza çıkar. Yine dediğimiz gibi elindeki sopa ya da asa dediğimiz unsuruyla mendili onun yardımcı unsurları olarak karşımıza çıkar. Meddah gösterilerini meddah öyküleri ve meddah taklitleri olarak ikiye ayırmak gerekir. Öykülerde daha çok olaylar ve bir örgü içerisinde şekillenirken taklitlerde daha çok kısa, olayın olmadığı güldürmeye dayalı unsurlar ön plandadır. Meddahlar öykülerine tekerlemeler, şiirler, kalıplaşmış ifadeler yani formellerle başlangıç yaparlar. Dil olarak halkın kullandığı yalın dil dikkat çeker. Yalnızca Acem, Anadolu, Yahudi gibi çeşitli ağızları kullanıp e, yalnız hayvan ve e, cansız nesneleri taklit etmesi bakımından dil daha farklılaşır.
Gelelim orta oyununa arkadaşlar. Ee, ortada oynanan oyun anlamındadır. Çevresi seyircilerle dolu palanka adını verilen bir daire içerisinde oynanır. Oyun alanları ise genellikle köy meydanları ve açık alanlardır. Dekordan çok giysiye önem verilen orta oyununun baş kahramanları Kavuklu ve Pişekar olarak karşımıza çıkar. Bu ikisi arasındaki yanlış anlamaya dayalı atışmalar ve birinin e, aydın kesimi, birinin ise cahil halkı temsil etmesi yine dikkat etmemiz gereken özelliklerden birisidir. Dekor olarak paravanın yani yeni dünyanın ve onun ön tarafında yer alan bir hasır iskemlenin kullanıldığı görülür. Oyun esnasında çalınan tepe panola, kostümlerin bulunduğu çadıra pusat ya da sandık odası, palankada erkek seyircilerin oturduğu bölüme mevki, kadın seyircilerin oturduğu bölüme kafes adı verilir. Oyunun başında, içinde ve geçişinde müzik mutlaka kullanılır. Oyun dört sahneden oluşur. Bunlar e, öndeyiş yani giriş, orta oyunu, söyleyiş, oyun, fasıl ve bitiş bölümleridir. Orta oyununda zurna ve çiftelara gibi nefesli ve vurmalı saz aletleriyle insan sesinin kullanıldığı görülür. Orta oyununda müzik oldukça önemlidir. Orta oyununda yer alan kişilerin karakterleri giysilerinden anlamak mümkündür. Kahramanların giysileri aynı zamanda onların özelliklerini gösterir niteliktedir. Pişekar elinde iki dilimli bir tahtadan yapılmış şakşak bulundurur. Bu şakşak vasıtasıyla Pişekar aynı zamanda orta oyununun yönlendiricisi durumundadır. Olaya müdahale eder. Giriş zurnanın Pişekar havası çalması ve Pişekar'ın gelip halkı selamlayıp zurnacıyla birlikte konuşması ve oyunun adını söylemeye başlamasıyla ortaya çıkar. Ardından zurna kavuklu havasını çalar ve kavuklu, cüce ya da kambur sahneye çıkar. Bundan sonra orta oyununun söyleyiş bölümü başlar. Bu bölüm Karagöz oyunundaki muhavere bölümüne karşılık gelmektedir. Bu bölümde yanlış anlamalara, tanıdık çıkma sahnelerine ve tekerleme ile birlikte güldürü unsurlarına yer verilir. Bu bölüme arzbar adı da verilmektedir. Her şeyin rüya olduğu anlaşıldığında ise oyun yani fasıl bölümüne geçilir. İşsiz olan kavukluyla Pişekar tarafından bir ev ya da dükkan kiralanmasıyla bölüm başlar. Belli bir olayın temsil edildiği bu bölüm Karagöz olgusunun en çok benzeyen bölümü olarak karşımıza çıkar. Zaten bu oyunda Karagöz Kavuklu'ya, Pişekar da Hacivat'a karşılık gelmektedir. Pişekar Karagöz oyunundaki Hacivat'ın karşılığı olduğunu söylemiştik. Burada aynı zamanda Kavuklu ve Pişekar'dan başka Çelebi, Zenne, Cüce ve Kambur da bulunmaktadır. Bunlar Kavuklu ve Pişekar dışındaki yan karakterlerdir. Gelelim gölge oyunu olarak da adlandırdığımız Karagöz oyununa arkadaşlar. Ee, Karagöz ve Hacivat e, karakterleri üzerinden tasavvufi anlamlar da taşıyan iki karakterin sembolik olarak anlatıldığı ve gösterildiği oyunlardır. E, Deri kesilerek insan, hayvan, bitki ve eşya biçimlerine arkadan ışık verilerek suretiyle gölgelerin beyaz perdeye yansıtılmasıyla karşımıza çıkar. Bunun dışına baktığımızda Bu türde özellikle Karagöz ve Hacivat'ın on dördüncü yüzyılda Bursa'da yaşadıklarına dair bir bilgi elde bulunmaktadır. Hayal-i zıl oyunu olarak ortaya çıkan bu oyunun kurucusu Şeyh Küşteri'dir. Zaten e, bundan sonraki bütün Karagöz oynatıcıları da Şeyh Küşteri'yi mutlaka anarlar usta olarak. Komik olması, siyasi ve toplumsal taşlamalar içermesi ve açık saçık konuşmaların yer alması bakımından Karagöz oldukça önemli bir orta oyunu e, geleneğini yansıtır. Hayalbaz denilen Karagöz oynatıcısı görüntüleri hareket ettirirken oyun karakterlerinin özelliğine göre sesini değiştirir ve farklı farklı konuşur. Aynı zamanda tef çalan, görüntüleri sıralayan ve perdeyi hazırlayan bir de yardımcısı bulunmaktadır. Hayalbazın yardımcısına sandıkar denir. Oyunda şarkı söyleyen yardımcısına yardak, tefi çalana ise dairezan adı verilmektedir. Karagöz oyununda giriş yani mukaddime, söyleşme yani muhavere, fasıl yani asıl oyun ve bitiş adında dört bölüm bulunmaktadır. Giriş bölümü orta oyununda olduğu gibi müzikle başlar, perdeye bir göstermelik konur. Söz konusu göstermelik oyunun konusuyla ilgili olabileceği gibi bazen ilgisiz de olabilir. Perdeye önce Hacivat gelir, ardından bir semai okur. Bu semai aruzla ya da heceyle olabilir. Bundan sonra perdenin diğer tarafından Karagöz gelir. Bu sahnede Karagöz ile Hacivat laf dalaşı yaparlar. Ardından Hacivat kaçar, Karagöz ise yere yatar. Söyleşme bölümü ise genellikle Karagöz ile Hacivat arasında geçmektedir. Söz oyunlarına dayanan bu bölümde bir olay anlatılmaz. Bu bölüm içeriği Hacivat'la Karagöz'ün birbirine zıt olan karakterlerinden doğan gülmece unsuruna dayanmaktadır. Söyleşme bölümünden sonra fasıl yani oyun bölümü gelmektedir. Bu bölümde Karagöz ve Hacivat'tan başka oyun karakterleri de perdeye girmeye başlar. Buraya giren her karakter kendi şive özellikleriyle konuşur. Bu da zaten güldürüye hizmet eder. Karagöz Hacivat'ı döver oyunun sonunda Hacivat klasikleşen yıktın perdeyi eyledin viran, varayım sahibine ve hemen haber vereyim hemen diyerek sahneyi terk eder. Karagöz ise eğer bir sürçülisan ettiysek affola diyerek sahneden çekilir. Karagöz oyunu İstanbul'da genellikle Ramazan ayında oynatılmaktadır. İlk akşam mandıra, son akşam ise meyhane oyununu oynatılır. Karagöz oyununda diğer karakterler ise yan karakterler Çelebi, Altı Kulaç Beberuhi, Tuzsuz Deli Bekir, Efe, Matiz, e, Zenne, Bolulu, Kastamonulu. Gördüğünüz gibi yöresel ağızlarla karşımıza çıkacak. Diğerleri yine bu, burada bulunan azınlıkları temsil ediyor. Bu şekilde arkadaşlar. Halk edebiyatı gördüğünüz gibi anonim, tekke tasavvuf ve aşık edebiyatı geleneği çevresinde ve İslamiyet öncesinden oluşan aslında özelliklerini bildiğimizde soru kaçırmayacağımız bir bölümdür. Bir sonraki dersimizde tarama sorularıyla halk edebiyatını genel tekrar yapacağız. İyi çalışmalar diliyorum.